Birçok ülke 2022 yılını yükselen enflasyon rakamları ve enerji fiyatlarındaki hızlı artışla karşıladı. ABD de bunlardan biri. Artan tepkiler üzerine Başkan Joe Biden'dan yeni bir açıklama geldi. Biden, fiyat artışlarından bir kez daha Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i sorumlu tuttu. Enerji ve gıda fiyatlarındaki artışı Putin'in Ukrayna'ya saldırılarının tetiklediğini söyledi.
Спасибо большое. Уважаемые коллеги, добрый день.
Joe Biden, ABD'de Mart ayında son 41 yılın en yüksek enflasyon oranının görülmesini de değerlendirdi. Enflasyonun %70'inden Putin sorumlu dedi. Enflasyonun Putin'in zamlarının gaz ve diğer enerji fiyatları etkisi nedeniyle yükseldiğini belirtti. Açıklamasını sosyal medyada paylaşan Biden, fiyatların düşürülmesi için çalıştıklarını savundu. Bu konuda dünyanın dört bir yanından müttefikler ve ortaklarla koordinasyon halinde olduklarının altını çizdi. ABD rezervlerinden günlük 1 milyon varil petrolün piyasaya sürülmesi kararı aldığını da hatırlattı.
I think, however, that this dependency argument has to be put.
Washington enerji fiyatlarındaki artışa çare için yeni bir adım daha attı. Ülkedeki kapanma riski altındaki nükleer enerji tesislerini kurtarmak için 6 milyar dolar harcanacağı duyuruldu.
Is climate neutral in terms of CO2.
ABD'de geçen ay enflasyonda rekor artış görülmüş, tüketici fiyat endeksi Mart ayında %1,2'ye, yıllık bazda da %8,5'e yükselmişti.